Kalp, vücudun en güvenli yerlerinden birine yerleştirilmiştir. En önemli organlardan olan kalp, yine özel bir tasarımla göğüs kafesinin içinde yer alarak dışarıdan gelecek darbelere karşı korunmuştur. Henüz anne karnındayken atmaya başlayan kalp, dakikada yetmiş ila yüz atışlık bir tempoyla yaşam boyunca hiç ara vermeden çalışır, her çarpma arasında sadece yarım saniye dinlenir ve bir gün içinde yaklaşık on bin kez atar. Bu rakamı insan ömrünün uzunluğunu göz önüne alarak değerlendirirsek karşımıza hesaplamakta oldukça zorlanacağımız bir rakam çıkacaktır. Yaklaşık iki yüz elli beş milyon. Kalp, kirli ve temiz kanın birbirlerine karışmadan vücudun farklı bölgelerine pompalanmasını sağlayan dört farklı odacığıyla, emniyet subabı görevi yapan kapakçıklarıyla son derece hassas dengeler üzerine kurulmuş bir tasarıma sahiptir. Tüm bu özelliklerinde görüldüğü gibi kalpteki yapı bize ondaki kusursuz tasarımı, yani yaratılmışlığı gösterir ve kendisini yaratanı tanıtır. O, alemlerin Rabbi olan Allah'tır.